Oh. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine topal ördek gibi yürümeye başladım. Son iki üç gündür yani havanın hem soğuk olması hem de yağmur yağması e, benim bel fıtığımı biraz azdırdı. E, bunun için tabii ki değişik alternatifler var. İşte ağrı kesiciler var, ilaçlar var, iğneler var. Ancak biliyorsunuz ki e, yaklaşık beş sene içerisinde iki kere benim kendi fizyoterapistim var. E, Victor kendisi. E, ona gitmiştim. Hatta orada da videosunu çekmiştim. Onu e, sizlerle paylaşmıştım. E, birçok kişi e, benden Victor'un telefon numarasını istedi. E, birçok kişiye e, telefon numarasını verdim, ulaştırdım. Bir, birkaç kişi e, buluşmuş, gör, yani görüşmüşler, e, tedavi olmuşlar. E, oldukça fayda ol, e, faydalı olduğunu söylemişlerdi bana. E, şimdi tabii ki e, gelemeyen insanlar olabilir ya da işte bel fıtığından, bel fıtığından muzdarip olan kişiler için e, özellikle bugün sizlere tek bir hareket, bakın çok enteresan, tek bir hareket göstereceğim. Ve bu hareket sonucunda e, kiminde iki ay, kiminde üç ay, kiminde altı ay. Bende iki üç ay arası gidiyor. E, anlık olarak ağrıyı kesiyor. Ve e, yani topal ördek gibi yürüme gibi zorunluluğunuz kalmıyor. Yani çok rahat, normal bir insan gibi yürüyebiliyorsunuz. Tabii ki bizim e, bel fıtığından müzdarip olan kişilerin en büyük hayali nedir? Normal, ağrısız bir yaşam sürebilmektir. Ancak tabii ki bu pek mümkün olmuyor. Her ne kadar e, ameliyatla ya da işte e, bir takım e, ne derler ona e, tedavilerle bu düzeltilmeye kalkılsa da yüzde yüz bir çözüme kavuşmuyor arkadaşlar. Ancak geçici bir sürede e, bunun ağrılarını dindirebiliyorsunuz. E, efendime söyleyeyim işte bir kısmını da yok edebiliyorsunuz. Ancak e, fizyoterapistimin Victor ismi, biliyorsunuz zaten videolarda da paylaşmıştım. Bana tek bir hareket gösterdi. Ve dedi ki eğer ki çok zor durumda kalırsan, çok zor durumda kalırsan bunu yapabilirsin. Yani bu e, tedavi etmiyor. Sadece geçici bir süreliğine, yani bu iki ay, üç ay, beş ay, altı ay, dediğim gibi bazılarında altı ay. Ben de iki ay ile üç ay arasında müthiş bir şekilde etki olduğunu, e, etki ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu hareket nedir? Öncelikle e, bu hareketi başlamadan önce e, şunu size tavsiye etmek istiyorum. Bir, öncelikle üzerinize hafif, rahat bir şeyler giyin ve bulunduğunuz yerin zemini sert olsun arkadaşlar. Sert bir zemin olsun. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi burada yapacağımız ilk iş nedir arkadaşlar? Öncelikle e, bakın şöyle omuz genişliğinde, omuz genişliği kadar ayaklarımızı açıyoruz ve kollarımızı şu şekilde uzatıp Şöyle dizlerimizi kırarak, e, belimiz de düz olmak şartıyla belimizi hafif kırarak gidebildiği yere kadar. Yani gidebildiği yere kadar. Ne zaman artık ağrı dayanılmaz bıçak gibi böyle batmaya başlıyor. Orada duruyorsunuz ve kalkıyorsunuz. Bunu yani terapistim bana on kere uygula demişti. Ben bunu beş kere, altı kere de uyguladığım dönemler olmuştur. Ama dediğim gibi yani en az bir on kere uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yani ısınmamız bu aslında. Yani omurgaya e, bunu yaptığınız zaman zaten buradaki baş e, omurilikten kuyruk sokumuna kadar, e, yani S kemiklerine kadar böyle hafif böyle bir gerilme, hafif inceden böyle bir yanma gibi bir şey hissedebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim esas tek hareket dediğim olay şu arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz yani bel fıtığı olduğu zaman hareketlerimiz kısıtlanıyor ister istemez. Şimdi yapacağımız hareket nedir arkadaşlar? Yapacağımız hareket şu. Şimdi öncelikle eğer ki çok fazla ağrınız varsa diz çökebilirsiniz. Eğer çok fazla ağrınız yoksa, hafif ağrınız varsa hafif şöyle secdeye varır gibi namazda şu şekilde ellerimizi koyuyoruz. Hatta ben ağrım fazla olduğu için şöyle dizlerimin üstüne çökeceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi ellerimizi şöyle uzatıyoruz ve omur, e, omurgamızı böyle düz kambur değil, şöyle hafif hafif gerdirmeye çalışıyoruz. Şöyle gerdirmeye çalışıyoruz. Gittiği yere kadar. Gitme, gitmiyorsa fazla zorlamayın. Şimdi bu harekette yaptıktan sonra esas can alıcı nokta. İyi izleyin arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Takla atacağız. Evet, şöyle çenemizi göğsümüze bastırıyoruz. Hoppa! Uh! Evet, kalkmıyoruz arkadaşlar. Şöyle geleyim. Yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takla atıyoruz. Yani güvercinler gibi takla atıyoruz. Takla attıktan sonra arkadaşlar kısmen bazı insanların başı dönebilir. Ee, bazı insanların dönmeyebilir. Benim zaman zaman dönebiliyor. Ee, taklayı attıktan sonra en az bir iki dakika oturuyorsunuz. Kalkmıyorsunuz. Ve e, yani çünkü ani bir dönüş yaptığımız için kan da beyninize sıçramış oluyor. Şimdi buradaki amaç ne biliyor musunuz arkadaşlar? Omurga bu şekilde kıvrılıp bunun üstünde, sert zeminin üstünde resmen bütün omurlarınızın tek tek yerine girdiğini hissediyorsunuz. Ve e, yani ağrı olmuyor. Sadece sert zeminden dolayı e, yani takla atarken işte sırtınız belki biraz acıyor olabilir ama çok büyük bir acı da değil aslında. Dediğim gibi bir iki dakika dinleniyoruz. İki dakika sonrasında arkadaşlar kalkıyoruz. Şimdi biliyorsunuz kalçalarda da eklem kireçlenmesi olduğundan hoppa. Evet. Evet, şimdi şöyle duralım. Ellerimizi şöyle açıyoruz paralel bir şekilde. Bir, iki, evet resmen omurgamı tıkır tıkır hissediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yürüyüşüme bakın. Evet, manken gibi. Ve gördüğünüz gibi. Yani bu işin şakası değil arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, samimi söylüyorum. Ee, yani ne hikmetse bilmiyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecektir ki e, bu belki de size iyi geliyor. Belki başkalarına iyi gelmeyecektir. E, yani kesinlikle her bel fıtığına iyi gelecektir demiyorum. Ancak e, yani bunun iddiasında da bulunmuyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. E, yani bel fıtığı olan neredeyse herkesin bunu çok rahatlıkla uygulayabildiğini, e, fizyoterapistin bunu e, müşterilerinde, hastalarında uyguladığını ve bizzat ben kendim de gördüm. Ve e, bunu gördüğümde şaşırdım. Dedim yani bu mudur? Evet budur dedi. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Yani benim L dört, L beşte sıkıntılarım var. E, bazı insanların L bir, L ikide vardır ya da S'de vardır ya da T B vardır. Yani boyunda yakın bir yerde vardır. E, ama dediğim gibi tek bir hareketle arkadaşlar iki üç ay, yani bende iki üç ay sürüyor. Bazı hastalarda beş altı ay sürdüğünü söylüyor Viktor. Ama yani iki aydan aşağısı kesinlikle olmadığını da biliyorum. Dediğim gibi çok çok ağrıların başladığı zaman evet bu geçici bir çözüm, yani kalıcı bir çözüm değil. Ama kesinlikle ve kesinlikle gördüğünüz gibi evet yani yaşımız <laughs> pek koşacak değiliz ama en azından bakın, yani yürüyüşüme bakın. Yani şöyle komple şöyle düz, bakın düz de yürüyorum. Bakın şöyle bir de yandan görün.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kısa bir video. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ee, faydalı olabildiğini düşünüyorsanız sosyal medya ağlarınızda, hesaplarınızda diğer insanların da bunları görebilmesi adına paylaşabilirsiniz. Ee, evet, kısaca bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın ve en önemlisi de kendinize yapılmasını istemediğiniz bir, bir şeyi bir başkasına asla yapmayın. Sağlıcakla kalın, görüşürüz. Bay bay.